Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda oyunumuza gireceğiz. Evet arkadaşlar, oyunumuza gireceğiz. Şimdi başlayabiliriz. Başladık. Arkadaşlar neyse, tamam, devam edelim. Evet arkadaşlar, geldim. Videoyu durdurmayı unutmuşum. Neyse, bir şey olmaz. Sesler geliyor. Neyse, evet. Şu anda oyun biraz kasıyor. Ama olsun. İyidir yani. Hop şöyle. Patlasın o. Abi. Vaa. Arkadaşlar bu videoyu sizden tamı tamına beş bin like bekliyorum. beş bin like gelirse yeni bölümü gelecek. Yeni bölüm için like atın. Like like like. Selam bebek mugo ben kelebek. Oğlum sarı olacak. Sarı. Bir tane. Selam. Ah, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi başladık oyunumuza. Hadi bakalım. Şöyle şuraya bir yere atlayacağım. Sakin bir yere atlayacağım ki arkadaşlar hemen loot yapıp o savaşa girelim diye. Eğer bu video beş bin like gelirse yeni bölüm gelir. Ya da otuz like gelirse yeni bölüm gelir arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı, like atmayı, her şeyi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuraya ineceğim. Buraya ilk kez iniyorum arkadaşlar. Nasıl bir yer bilmiyorum. İlk kez indim, bakalım. Güzelmiş. İyi yer. Ama şu seviye üç mü lan? Aa, seviye üç çanta. Pompik. Taramon. Taramon böyle bir silah var. Silah işte. Güzel, nice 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 nice. Oo, çatışmalar başladı. Yes. Arkadaşlar şunu ben şuraya alayım. Tamam, başlayabiliriz, gidebiliriz şimdi. Şimdi arkadaşlar bir loot yapalım. Ondan sonra şimdi çatışmaya gireceğiz zaten de. Şu loot'u yapalım. Loot loot. Loot'u bebeğim. Loot'u bebeğim. Loot'u loot'u. Neyse. Hadi. Lan doğru düzgün bir konuşamadım. Doğru düzgün bir silah bulamadım. Aha, A K M. Pompin yerine çekeceğim. Evet. Şöyle şunu bırak. Kaç. Kaç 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 kaç. Kafanı patlatırım valla. Biraz da şey lootlayayım arkadaşlar. Alan geliyor. Oha lan. Oğlum alan niye bu kadar küçük?
Selam canım, ben amcanım. Yani. Selam canım, ben amcanım. Selam canım. Kar doksan sekiz mi lan o? Puh, sıfatına sıçayım. Kar doksan sekiz zannettim. Neyse. Adamı öldürdüğüme göre ses çıkardım ve az önce orada akrepin sesini duydum. Neyse. Şuraya şunu lootlayalım. yedi altmış ikiler. Nice. Güzel. Adamda pipo yokmuş ki lan. Adam hiçbir şey alamadan öldü. Dırırı. Neyse. Döndürü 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 döndürü. Aç. Döndürü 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 döndürü. Arkadaşlar isterseniz P U B G'de yapacağım şeyleri yoruma yazıp bana söyleyebilirsiniz. Yani yoruma yazarsanız ben de o şeyleri yaparım. İstediklerinizi artık ne isterseniz onu yaparız. Da ikisinde de dürbün ha. Lan yemin ederim ne ballı bir insanmışım ben ya. İkisinde de dürbün yok dedim, dürbün çıktı. Araba da bulduk. Selam canım, ben amcanım dedim adama, öldü. Hop. Oğlum bu evi lootlamışlar lan. Konuşamadım. Ben yine aynı eve geçeceğim. Uy. Evet arkadaşlar. Bu video inşallah çok güzel olur ya. Çok istiyorum güzel olmasını da. Kayıt bitmez inşallah hemen. Kapanmaz. Arkadaşlar kaydın kapanması mümkün yani. Eğer ben oyundayken kayıt kapanırsa e, şey açıklamaya yazarım. Şey yaparım. Açıklamaya izlediğiniz teşekkürler, iyi günler, iyi yayınlar falan. Onu yazarım arkadaşlar. Eğer kayıt oyun bitmeden kapanırsa. Çünkü on sekiz dakikadan fazla, yani on sekiz dakikadan fazla çekemiyoruz arkadaşlar video. on sekiz dakika diyebiliyorum ama belki yükseltilmiş olabilir. on sekizden fazla olabilir arkadaşlar. Yani on sekizden on dokuz yirmi falan olabilir belki. Şimdi o arabayı alacağım arkadaşlar ve gideceğim buradan. Bir drop keseyim diyorum. Ama inşallah ölmeyiz ya. Mermiyi de doldurak da. Arkadaşlar grafikler güzelleşmiş. Konuşamam. Güzelleşmiş gibime geldi arkadaşlar. Güzel yani grafikler. Şu tropa bir gidelim, tropa. Trop trop. Drop drop. Hayatı power bizim. Oo, oo, sakin ol. Selam bebek. Bu ben kelebek. Neredesin dostum? Koçum neredesin? Aha. Gel oğlum. Oğlum ben şu adamı ezmeden buradan gitmem. Selam canım, ben amcanım.
Selam bebek. Şöyle in arabadan. Koş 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 koş. Arkadan birisi daha sıktı arkadaşlar. Onu görmedim şu anda. Görsem onu alırım bundan var ya. Çarptım ağzına da. Neyse. Adam şuraya bakıyordu. Orada birisi mi var? Bana mı öyle geldi? Birisi yokmuş. Neyse. Aha. Aha. Selam canım. Selam canım, ben amcanım. D P var. Yok lan, Mini on dört varmış. D P zannettim. Şunu doldur hemen. Bas gaza, bas gaza. Oha. Lan benzinim çokmuş benim. Arkadaşlar bazı arabaların benzinleri hiç olmuyor. Dedim benzinim çok herhalde benim. Lan drop'a geçtik mi? Burada drop. Ben dedim drop almışlar ya. Neyse. Salla. Salla. Yerdeki kuşlar salla. Dağ taş yerinden oynar salla. Açılsın kartlar salla. Oha ben nereye gidiyorum lan? Salla. Yerdeki kuşlar salla. Dağ taş yerimden oynar. Oha. Lan. Kasma. Kasma, kastırırım seni. Arkadaşlar evet şu anda devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Selam canım, ben amcanım diyoruz adamlara yani. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu anda da. Oo, önümde patladı. Kırmızı alandan hemen çıkmam gerekiyor. Allah! Ya abi ya. Ya önümde patladı ya. Ya abi nasıl olur ya? <clears throat> Evet arkadaşlar. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Abi kırmızı alanın önüme nasıl düşer benim ya? Abi o kadar şeyden çıkmayı denedim de. Çıkamadım ki. Of! Neyse. Bir el daha atalım. Ondan sonra video, videoyu bitiririz sanırım. Başla. Eğer arkadaşlar bu maçta şey kapanırsa, video kapanırsa benden bilmeyen arkadaşlar, telefon hafızası boş değil yani, dolu biraz. O yüzden. <clears throat> Arkadaşlar Brawl Stars videosu istiyorsanız da yorumlara yazın. Minecraft, Brawl Stars, P U B G videosu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve P U B G'de veya Minecraft veya Brawl Stars'ta yapmamı istediğim şeyleri yapmanızı, benim yapmamı istediğim şeyleri yorum yazıp bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Kafasında patlatacağım. Sarı gülüm sarı, kaymaz olaydım. Oğlum ne vuruyor lo? Sen bağ vurdu. Sen bağ vurdu mu? Bak şimdi. Hop bum. Hop bum. Kaymaz olaydım. Kara korktum kaydım. Aslan oğlum. Oha. Şimdi biz az önce... Neyse. İlk atlama işareti gelince hemen atlayacağım. Hemen loot yapıp çıkacağım buradan. Hemen atla. Allahu Ekber dedik. Saldır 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 saldır. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. İniyoruz.
Lan Doğan nerede? Boynunda mı? Tam boynunda boynunda gör.
Allahümme salli ala arkadaşlar ara sıra bağım geldi. Arkadaşlar ara sıra bağım şeye geliyor. Karşım geldi buraya. Şimdi karşım arkamda. Telefon sesi size geliyor, özür dilerim. Sesini kısıyorum. Bu sefer de duymuyorum diyor. Değişik bir kız işte. Değişik. Kavuşuk, kavuşuk, kavuşuk. Adam sesi geliyor. Aha. Selam canım, ben amcanım. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Aga o neydi öyle ya? Adamın kafası patladı lan. Adam ne olduğunu şaşırdı evlat gibi yani. Yani yani çılgın genç yani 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 yani. <sighs> Çok boş yapıyorum. Evet şu an aha aha lan orada bir şey gördüm. Lan o beş elli altı mı? beş elli altıymış. Benim işime yaramıyormuş. Benim beş elli altılık silahım yokmuş. <gasps> Haberim yok. Neyse. Haberim yok. Wow, canına. Vay canına vay vay vay. altı x bebeğim. Baban namını. Baban namını. Baban namını. Baban aleminyum. Baban karakterinyum. Ha adamı gördüm. Pat pat. Pat pat. Pat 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 pat. A V M olsa o da yok ki. Adamı gördüm de.
Nerede lan o hıyar? Şuraya şöyle ateş edelim. Bakalım ne yapıyormuş. Neyse ben sıktım denedim. Gitmediyse aha, bir tane yedi de. Neyse alır sonra onu. Eğer bulursak. Ah. Oy. Selam canım ben amcanım. Lan. Selam canım benim. Ne? Kardeşim zıplasana ya. Zıpla işte. Zıpla. Ne olacak? Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. altı x mi o? Evet. Bir tane daha alalım altı x'imizi. Ne olur ne olmaz. Her şey olabilir. Lan bir çıkamadım şuradan ben de. Çıksana oğlum. Nereden girdik lan biz buraya? Çıksana oğlum. Lan çık. İnatçı. Aha. Aha adamı gördüm. Abi ben o adamı bırakmam. Selam canım, ben amcanım. Bu arada yani amca olmak güzel bir şey yani. Adam kafayı gözü patlattık lan. O adam o adam mıydı bilmiyorum ama adam o kıyar köprü mü ne tutuyordu? Kıyar kıyar o kıyar. O kıyar var ya o kıyar. Hadi bakalım gidelim. Mermi önüne gidiyorum. <gasps> Arkada. Sende ne varsa bizde de D P yirmi sekiz var. Kanka. Evet. Oh yeah, güzel. Güzel. Nice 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 nice. Yaş yaş yaş. Şuraya bir şey unuttum. Şu alandan gitmek istiyorum artık. Arkadaşlar ölme riski var. Aha. Tam tam. Lan dursaydın ya. Of of aga. Çok sıkıyorlar lan. Her yerden birisi sıkıyor şu anda. Çek artık, sıra bunda abi. Adamı göremiyorum. Nerede lan bu kıyar? Nerede o kıyar? Gelsene.
Bak şuradan geliyor mermi. Neredesin kardeşim? Aha. Headshot. Headshot. Arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Var aslında da ben yok diyorum. Efsane bir şekilde adamları lootlayalım. Adamda ne var ne yok her şeyi alacağım çünkü. Ya abi aynı şeyler. Aha. Selam canım, ben amcanım bu arada. Yani e, ben biraz şey... Evet şimdi gidebiliriz. Dur lan. D P yirmi sekizin yerine Scarlet'i alayım. Scarlet. Allah Allah bir susun ya. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ve yolumuza devam ediyoruz şu anda. Evet. Turbo bir verelim. Ya arkadaşım turbo versene. Ben çıkarım bu dağı. Lan. Oğlum yol verken ben niye dağdan çıkıyorum ya? Allahu Ekber. Of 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 of. Birisinde M iki yüz kırk dokuz var. Bu arada selam canım, ben amcanım. O. Özür dilerim. Özür dilerim. Neredesin? Göremiyorum da. Dur dur oğlum. O kesin o, onların lootunu alacak. Dur. Geliyorum lan oraya. Aa! Evet arkadaşlar. İndim şu anda. Evet. Nereden sıktığını bilmiyorum. Aha adamı gördüm. Yeminle gördüm adamı. Çek P dokuzu. Oğlum elinde ne var lan öyle? Çimenlerin içine saklanmış ya. Evet. Abi. Ben onu indiririm. Ben onu indiririm. Sıkar, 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 sıkar. Herkese sıkıyor abi. Evet. Aga hadi. Çık ortaya, yeşillisin.
Çık ortaya. Ortaya çık valla kafanı <gasps> Lan. Oğlum. Adam gibi sık lan. Üstünde ne var be senin? Oh be. Arkadaşlar sonunda bitirdik. Şundan. Şu adamı da öldürdük. O on dokuz dakika olmuş. Demek ki var. Şunu at. Nerede bu abimiz? Ha, buradaymış. Sus biraz. Uy uy uy. Adamda her şey var. Groza falan da var. Adamda her şey var. Adam hala beni öldüremedi arkadaşlar. Yok böyle bir dünya. Yani. Evet arkadaşlar. Şu anda kardeşim yanımda. Ee, şunları almam gerekiyor. Kanka ya. Araba geliyor. Ah geldi. Selam canım, ben amcanım. Sende ne var öyle? Neyse arkadaşlar, altıncı olduk, o da iyidir. Bugünlük videomuz da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye.